Bir ısırgan tarlasında yürür gibi yalın ayak, ta saçlarımın dibine zonkluyorum acısını yalnızlığımın. Pulsuz kalmış suskun bir mektubun çaresizliği de üstelik eğleşmekte başucumda. Kalkmaya davransam üşürüm şimdi. Üşütür beni karanlığı gecenin. Konuşsam dilim kül. Sussam yüreğim ateş ortasında harlanmış kor. Yalın ayak yürür gibi bir temmuzun ortasına. Kıyamet bilerek düştüğüm tenhalığı ne pusula bilirim ne de ustasıyım ben bu denizin çalkalandığım. Yalnızım yine, ıssızım. Baykuş bakışı keskinliğinde bir acıdır şimdi hissettiğim. Dilim kesilirken elan, diyeti diye tutamadığım bütün sözlerin. Ah ile, vah ile geçen ömrümün, ah sona bükülen o yitik sayfası. Şimdi bilmemin tarihini sorgulamaktan geliyorum. Varsın da günahı benden, sevabı senden bilinsin. Düşünürken kopardığım nice vaveylanın. Satır satır dile gelirken kalemim üzere cümle kelamım. Artık ne mevsim kaldı yalın ayak üstüne yürüdüğüm, ne de bir vaha, hayal meyal kumuna kendimi gömdüğüm.